Çükündür.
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 Çükündür. Çükündür.
Çükündür. Şükündür. Onu da duydum ama şükündür. Şükündür.
Çükündür.
Çükündür.
Merhabalar, yaklaşık altı ay sonra sesimi ilk kez duyuyorsunuz. Aslında yeni bir podcast'e başlama gibi bir niyetim de yoktu. Ama e, kafamda oluşan şeyleri artık yavaş yavaş paylaşmam gerektiğini hissettim. Çünkü e, bir blog açsam yani günümüzde pek okunan şeyler değil. Dolayısıyla elimdeki teknik imkanlarla bir şeyler üretebilmenin en pratik yolu podcast. Gerçekten tek ihtiyacınız olan bir ses kayıt cihazı ve bilgisayar. Şu anda bende ikisi de var. E, dolayısıyla sizlerle paylaşmak istedim. Zaten bunu hobi gibi yaptığım için de e, artık ses kalitesi vesaire gibi faktörler için kusura bakmayacaksınız. Yani e, teşekkür ediyorum şimdiden dinlediğiniz için. E, bu arada şu konuda anlaşalım. Yani konuşacağım şeyler asla size en ufak bir bilgi, bir fayda, bir kültürlenme sağlamayacak. E, buraya kafanız nasıl geldiyse öyle çıkacak. Size asla bir ekleme yapmayı düşünmüyorum. Size bir bir şeyler katmayı düşünmüyorum. Ee, ama yani yolda giderken oynadığınız mobil oyuna bir arka fon, ne bileyim bulaşığınızda bir e, sarı bez ya da uyurken sarıldığınız bir teddy bear denen oyuncak ayı görevi görebilirsem ne mutlu bana. Ama yine de bunları da vaat etmiyorum. Yani e, umarım beğenirsiniz. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Şimdi podcast açmaya karar verdikten sonra tabii bir de sıra isim bulmaya geldi. E, isim bulma konusunda çok kötüyüm. Gerçekten Twitter hesabım olsun, herhangi bir e, sosyal medya hesabım olsun asla bir isim bulamadım. Bulunan isimleri de beğenmiyorum. Kendi bulduğum isimleri de beğenmiyorum. Ne bileyim mesela bir benim işte soyadım Nalçakar bildiğiniz üzere. Nalçakan adam falan gibi bir e, nick yapsam bayağı utanırdım ama bazı insanlar bu tarz nickler seçebiliyorlar. Hatta bu işi meslek olarak yapan insanlar da bunu yapabiliyorlar. Demek ki biraz da hata bende. Neyse işte isim bulma meselesinde e, nişanlımla bu konu hakkında kafa yorduk. Bu arada ben nişanlandım. Hayırlısı olsun. Allah bir yastıkta kocatsın dediğinizi duyar gibiyim. Teşekkürler. Ee, yani işte nişanlımla isim bulmaya koyuyorduk. İşte o bana bir şey öneriyor. Ben onu Google diyorum. İşte atıyorum e, Gulyabani diyor. Gulyabani podcast diyorum. Zart diye bir podcast sonucu çıkıyor. Bilmem ne podcast diyorum. Zart diye bir sonuç çıkıyor. Arkadaşlar ne çok podcast var lan. Her yerde podcast var. E bunun sebebi de tabii az önce bahsettiğim kolaylık. Yani herkes e, mikrofonu olan, bilgisayar olan herkes bir şeyler konuşup yükleyebilir. Hele bir konuda uzmansanız mesela bence e, direkt bir şeyler yapın, yükleyin. Dinleyen dinler, dinlemeyen dinlemez. En azından bir ses kaydınız olur. İleride bir anı olur sizin için.
Neyse, isim konusuna geri dönecek olursak, e, her şeyin işte bir podcast'ı açılmış, bir türlü isim bulamıyoruz. En son Serdar Nalçakar ile Dobra Dobra falan gibi bir isim koyacaktım. <laughs> Ama daha sonra e, aklıma bir anda dank etti e, ve e, zaten görmüş olduğunuz çükündür kelimesi geldi. on beş saniye süren bir Google araştırmasından sonra da gördüm ki Çükündür Podcast diye bir podcast yokmuş. Bu isim ıskalanmış. E, ben de tabii hemen yapıştırdım ve e, Çükündür isminde karar kıldık. Peki ben neden çükündür kelimesini isim olarak seçtim bu podcast için? E, zaten duyar duymaz kelimeyi kulağınızda böyle bir e, fonetikten bir muzırlık gelmiştir diye tahmin ediyorum. Yani böyle penisindir, cinsel organındır, çükündür falan gibi gelse de aslında pancar demek. En azından benim köyümde öyle söyleniyordu. Yani Çankırı'nın Atkaracılar ilçesinde durum böyle. Tabii Orta Karadeniz ve Batı Karadeniz'de de genelde pancara e, çükündür deniyor. E, aslında mükemmel bir isim. Yani düşündüğünüz zaman kendi kendine şaka yapan bir sebzemiz var ortada. Keşke patatese de sikindir dense mesela. Yani böyle böyle normalleştiririz bazı şeyleri. Tabular yıkılır. Modern bir toplum oluruz. Cinsellik bir tabu olmaktan çıkar. Yani böyle bir e, boş temenni de ancak zaten bana yakışırdı. <laughs> Şimdi size çükündür kelimesiyle nasıl tanıştığımı anlatacağım. Ee, biz bayramlarda Ankara'ya giderdik ailecek, e, babaannemin yanına. Babaannem ailenin en yaşlarından biri. Yani sülale bazında konuşuyorum. Dolayısıyla ziyaretçi çok olurdu. Yani e, kendi kardeşleri vardı, kardeşlerinin çocukları, torunları, kendi zaten beş tane çocuğu, on tane torunu falan derken ev bayağı bir kalabalık oluyordu. Biz de işte e, bayram üç günse üç gün, dört gün, dört günse dört gün orada babaannemin yanında takılıyorduk ailecek. Genelde de sıkılıyorduk. Yine böyle sıkıldığımız anlardan birinde kapı çaldı. İşte gelenler babaannemin komşularıymış. Ee, normalde komşularla pek bir diyaloğu yoktu ama bunlar yeni taşınan komşularmış. Babaannem de bunlar taşınırken kek mi yapmış artık, yemek mi vermiş, ne yaptıysa. Bunlar da hani teşekkür ederiz, şöyleydi böyleydi falan derken muhabbeti ilerletmişler. Bir de sanırım şeyin de etkisi var. Ee, bunlar taşınırken babaanneme kıble ne taraf diye sormuşlar. O tabi o zamanlar cep telefonundan falan kontrol etmek gibi bir şansları olmadığı için. Babaannem de o yüzden aa bunlar namaz kılıyor diyerek zaten hani on üzerinden onla başlamış komşuluk ilişkileri. Ee, neyse işte bayram ziyareti diye, yaşlıdır diye e, bu komşuları gelmiş babaannemin. İşte e, genç bir doktor ve e, sanırım eşi de hemşireydi. Ee, böyle bir genç bir çift. İşte yeni atanmışlar falan filan, neyse. Zaten e, babaannemin arayıp da bulamadığı şey, doktor görünce direkt coşuyor ve şikayetlerini anlatıyor. Oğlum şuram ağrıyor, vay buram ağrıyor falan. Tabii doktor da ne yapsın garibim, şey diyor işte, aman işte teyzem sen yorulma, işte vay efendim şöyle yapma, ağır kaldırma, şöyle çalışma, böyle yapma falan filan. Ee, yani adamcağız da tabii ne yapsın, e, el mahkum, o öyle davranmak zorunda, hem komşusu.
Ee, hem de yaşlı bir insan sonuçta. Ee, ama tabii bir, bir yandan da Hipokrat'ın da kemikleri sızlamıyor değildir yani bu tarz e, yaklaşımlardan sonra, ama yapacak bir şey yok. Türkiye'de böyle. Neyse, e, bu sırada kapı yeniden çaldı. Ve bu sefer işte hikayemizin asıl kaynağı olan e, şahıs geldi. E, bir başka bir akrabamız babaannemi ziyarete gelmişti. İşte bu da yerle oturdu. Biz varız e, Eskişehir ekibi olarak. Babaannem var. İşte e, babaannemin yanında kalan halam var falan filan, böyle bir ekip, işte komşular var ve yeni gelen akrabamız var. Yeni gelen akrabamız da yaşlı bir kadın ve o da doktor görünce coşmaya başladı. İşte şuram ağrıyor, buram ağrıyor, bacaklarım tutmuyor. Vay efendim işte eskiden biz dereye giderdik, çamaşır yıkardık. Şimdi çamaşır makinesine bile atmaya üşeniyorum falan. Hatta işte ayrıntı vermeye başladı. Ee, ben dedi eskiden dereye giderdim dedi. Havada kar varken dedi işte bacaklarımı sıvardım böyle ayaklarımla yıkardım çamaşırı. Bacağımdaki kıllar donardı dedi. Aman yarabbi, biz böyle komple bir cringe seline kapıldık ailecek, dedik ne oluyor yani, bacak kılı macak kılı falan filan. Şimdiki gençler tabii böyle artık dayanıksızlar, yapamıyorlar falan filan diye anlatıyor. Ama hani o artık gaf yaptı da onu mu toparlamaya çalışıyor, yoksa etraftaki inanılmaz sessizliği mi kırmaya çalışıyor, tam bilemedik. Daha sonra bir de şöyle dedi, biz evin işini bitirdik sonra çükündüre giderdik dedi. Yine bir sessizlik oldu. İşte şimdiki gençler, genç gelinler anca otursun valla, o zamanlar bizim kaynanamız bizi falan filan diye böyle yine anlatıyor ama sadece kendi konuşuyor. Yani şu an mesela ben konuşuyorum, hiçbir ses duymuyorum çünkü karşımda bir insan yok. Aynı onun gibi bir podcast yapar gibi tek başına anlatıyordu ama bir tepki de yoktu kendisine. Tabii biz, ben o sırada şey kelimesini duydum. Biz çükündüre giderdik, tarlaya giderdik, çükündüre giderdik falan diyor. Allah'ım ya Rabbim, o zamanlar Google yok. Yani akıllı telefonu bırakın, internet bile yok. dokuz on yaşlarındayım işte, doksan yedi doksan sekiz yılları falan. Kafayı yiyeceğim ulan, çükündür ne? Kimseye de soramıyorum milletin içinde çünkü ayıp yani, çükündür falan diyor. Sonra Allah'tan doktor bey merakına yenik düştü ve sordu. Dedi ki teyzeciğim dedi, çükündür ne ya, ben bilmiyorum o neymiş falan filan. Teyze de işte dedi ya bizim orada pancara çükündür derler ee filan yaptı. Böylelikle ben de o gün yeni bir kelime öğrenmiş oldum. İçim de rahatladı çünkü çükündür tarlası, yani ne bileyim bir penis tarlası gibi falan hayal ettim bir an küçük dimağımla ve zehirlendim. Ama bu zehirlenmeyi adeta bir panzehir gibi söktü aldı. Bu olaydan yirmi dört yirmi beş sene sonra da işte bir podcast ismi oldu benim için. Ee, bir de şöyle bir şey var şimdi, çükündürün yani pancarın benim için şöyle bir önemi var. E, Çankırı'da işte yani asıl memleketim olan yerde oldukça popüler bir sebze. Çok, çok fazla yemeği var, çorbası var vesaire vesaire. Eskişehir'de yani e, memleketim dediğim, yani yaşadığım otuz yaşıma kadar yaşadığım yerde biz e, şeker pancarı kokusuyla e, büyüdük şeker fabrikasından dolayı. Şu anda Litvanya'da yaşıyorum ve burada da çok popüler bir sebze pancar. Yani ben haftada şu an iki üç sefer pancar yiyorum. Çorbaydı, yemekti, salataydı o şekilde.
Sonuç olarak çükündür iddialı bir fonetiğe sahip olmasına rağmen kendi halinde bir sebze, ön yargılarımızın ne kadar gereksiz olduğunun en büyük kanıtlarından biri. Hiçbir alakası olmamasına rağmen insanın aklına bir anda penisi getiren ama normalde işinde gücünde bir sebze. Şimdi kalkın, yakınınızdaki pazara, manava veya süpermarkete gidin. Sebze reyonunu bulun. Oradan bir çükündür alın ve ona sarılın. Hayatı daha çekilir kıldığı ve mizaha verdiği katkılar için. Bugün size beni çok etkileyen bir performanstan bahsetmek istiyorum. Ee, bu performansı iki kez izledim. Şimdi ee, ne olabilir diye düşünüyorsunuz. Hani canlı bir performans deyince konser olabilir, tiyatro olabilir, bir illüzyon gösterisi olabilir. Ya da ne bileyim ben çok fazla futbol izleyen bir insan olarak futbol maçı olabilir, basketbol maçı olabilir falan diye düşünüyor olabilirsiniz. Hayır, size bir ipucu vereyim. Bu bir teknoloji ürünü tanıtımı. Teknolojik bir ürün tanıtımı daha doğrusu. Ee, biraz düşünün bakalım ne olabilir. Şu an aklınıza muhtemelen iPhone falan gelmiştir diye tahmin ediyorum. Bir Apple lansmanı. Apple'ın C E O'su çıkmış. Diyor işte bu bizim yeni ürünümüz. Şöyle geleceği tasarlıyoruz. Siz böyle değerlisiniz falan. Hayır. Benim bahsedeceğim ürün İhlas Temizlik Robotu. doksanlı yılların unutulmaz yıldızı. Galiba hala da satılıyor bu arada farklı bir isimle ama İhlas Temizlik Robotu ve onun tanıtımından bahsedeceğim size. Ee, az önce bahsettiğim gibi bu performansı iki kez izledim. Birisi akrabamızın evinde gerçekleşti. Diğeri de bizim evde gerçekleşti sonrasında. Ee, akrabamız e, sürekli İhlas kullanan bir akrabamızdı. Her türlü İhlas ürünü vardı kendi evinde. İşte bu meşhur elektrikli şofbenleri vardı bunların mesela, hatırlarsınız. Duş alırken böyle sanki yanınızda minik bir Pikachu varmış gibi sizi sürekli böyle bir kendinize getiren elektrik şoklarıyla bir e, şofben vardı. O vardı mesela. İşte su arıtma cihazı vardı. Yine İhlas'ın e, parlayan yıldızı diyebiliriz. Ev, evlerinde bulunuyordu. Daha sonra işte Türkiye gazeteleri, kristal kolalar bilmem neler. Böyle bir ev yani. Ee, şimdi tabii bu kadar İhlas ürünü kullanınca İhlas pazarlama da bu evleri mimliyordu arkadaşlar. Hani diyorlardı ki işte bu adam bizim ürünleri alıyor falan filan. Arada arıyorlar işte. Şöyle bir ürünümüz var, e, tanıtmak istiyoruz. Böyle bir ürünümüz var, tanıtmak istiyoruz. E, bizim akraba da meraklı. Bir de o dönemlerde internet falan da yok. Hani online alışveriş yapma imkanınız yok. Ne bileyim ya da bir ürünü merak ediyorsunuz. YouTube'a girip de e, unboxing videolarını falan izleme şansınız yok. Hani performans değerlendirmesi, yorum okuma gibi falan bir e, şansınız yok. Dolayısıyla ne oluyordu? İşte bu adamlar geliyorlardı, size bedava bir ürün tanıtımı yapıyorlardı. Son, almak zorunda da değilsin sonuçta. En kötü ihtimalle yarım saat, bir saat izleyip adamı gönderebiliyordun. Neyse işte bu bizim akrabayı arıyor İhlas Pazarlama. Diyor ki bizim temizlik robotu diye bir ürünümüz var. İşte size tanıtmak istiyoruz. Müsait misiniz falan filan. Neyse yer ve mekan konusunda anlaşıyorlar. Mekan tabii ki akrabamızın evi. Ee, zamanda şey e, bir akşam işte oturmaya gelir gibi. Adam özellikle te- e, tembih ediyor işte.
E, komşunuzu, akrabanızı vesaire çağırın. Çünkü orada amaç pazarlamacının tek bir e, tanıtım performansıyla pek çok insanı etkilemesi. E, velhasıl daha sonra e, anlaşıldığı üzere e, evde buluşuluyor. Biz de davetliyiz tabii. Biz akraba kontenjanından davetliyiz. Pek çok evde komşu var. Akrabamızın komşusu var. Başka akrabalarımız var falan. Ev bayağı kalabalık. Bayram atmosferini andıran bir atmosfer var. E, çaylar demlenmiş, börekler pişirilmiş, pastalar hazır falan. Herkes e, artık şeyi bekliyor yani. Gecenin yıldızı pazarlamacıyı ve e, tabii ki merakla beklenen ürün temizlik robotunu bekliyor. Tabii ben o zaman dokuz on yaşlarındayım ve e, iki binli yıllara ramak kalmış. Yani milenyum geyikleri yeni yeni başlamış işte. Bir de teknoloji, meknoloji falan filan, işte bilgisayarlar yükseliyor vesaire vesaire. İnsan tabii merak ediyor. Şimdi temizlik robotu diye bir şeyden bahsediyorsun. Gelecek olan şey ne? Yani bakıyorsun e, şey olabilir mesela Star Wars'taki R T R iki D iki gibi bir şey olabilir. E, Rocky dörtte mesela bir robot vardı. Son derece gereksiz bir karakter vardı. Çift çift filan diye geziyordu. O olabilir. Yani o tarz bir şey olabilir. Yani sonuç olarak akıllı, eli kolu olan falan bir cihaz bekliyorsun yani. Ama tabii öte yandan bir de elimizde mutfak robotu diye bir referans var. Robot dense de herhangi bir robotluğunu göremediğimiz e, Blender'dan hallice, Blender'ın bir üst modeli bir ürün var sonuçta. Neyse e, biz beklerken kapı, kapı çaldı. E, kapı çaldıktan sonra açıldı tabii ki. E, pazarlamacı kadın gelmiş. E, yanında böyle büyükçe bir çanta. Ne olduğunu daha bilmiyoruz ama ilerleyen dakikalarda anlayacağız. Ve o çantanın yanında bir de e, büyükçe, irice bir elektrik süpürgesi. Meğerse temizlik robotu oymuş. Yani bizi boşuna e, robot mobot diye ümitlendirmişler. Yandan yemiş bir elektrik süpürgesi. Elektrikli süpürge ya da hangisi doğru bilmiyorum. Ama elektrikli süpürge doğru olması gerekiyor. Neyse. Ee, daha sonra işte biz kadın içeri girdi. Hoş beş. iki yalandan sohbet. İşte nasılsınız, iyi misiniz? Trafik nasıldı? Biz de iyiyiz. İşler nasıldı? Şöyleydi. Sizin işte zor. He zor. Neyse daha sonra kadın e, yeterli gıdayı ve çayı aldıktan sonra evet dedi, şimdi işte sebebi ziyaretimiz malum falan diye. Bu süpürgemizi falan, yok hayır öyle değil. E, ürünü tanıtmaya başladı özetle. İşte dedi ki şimdi bu, biz niye buna temizlik robotu diyoruz? Niye diyorsunuz? Çünkü bu sadece bir elektrikli süpürge değil. Bu aynı zamanda bir halı yıkama makinesi. Uuu! Bu mu yani? Bu mu robot yapma koşulu, buna robot deme e, ön kabulümüz bu mu? Öyleymiş yani, bir pazarlama stratejisi herhalde. Neyse diyor ki işte şu aparatı takarsanız halı yıkama makinesi oluyor. İşte bunu söker, bunu takarsanız elektrikli süpürge oluyor vesaire. Daha sonra Ortasında bir cam hazne var. Yani bilenler bilir. Temizlik robotunun nasıl bir şey olduğunu bilenler, bilmeyenler de hemen bir ufak bir arama yapabilirler. Ee, o cam haznesi var işte e, ve şey dedi işte biz bizim temizlik robotumuzda e, şey yok, torba yok. E, bu kir nereye gidiyor? İşte bu cam haznenin içine su dolduruyorsunuz. Pislik de bunun içinde hapsoluyor. E tabi bu biraz ilgimizi çekti şimdi. Yalan değil yani. Hani sonuçta e, torba çirkin bir şey. Bir de söküp takarken de toz oluyor falan. Neyse aa neymiş falan filan derken kadın bir anda şeyi çıkardı. Ortadaki hazneyi çıkardı. Şimdi siz bu kırılır diye düşünüyorsunuz değil mi falan dedi. Yani ben açıkçası düşünmüyordum ama tabii o dönemler dediğim gibi dokuz on yaşında bir çocuğum yani. Belki yetişkin insanlar düşünüyor olabilirler. Daha sonra kadın o hazneyi aldı. Halının üzerine ters çevirdi ve üzerine zıplamaya başladı. Biz tabii şaşkınız, neler oluyor falan diye. İşte baya baya zıplıyor yani. Hani kırmacasına zıplıyor. Daha sonra bakın dedi işte bu helikopter camından yapılmıştır. Temperli camdan imal edilmiştir. Kuvvete işte basınca, ısıya dayanıklıdır falandır filandır. Ee, daha sonra ev sahibi olan akrabamıza dedi isterseniz siz de zıplayın falan. Yok hani gerek yok, tamam inanıyoruz falan. Sonuçta niye zıplayalım yani? Hani alsak bile. Ee, zannetmiyorum ki hiç kimse elektrik süpürgesinin ya da elektrikli süpürgenin e, bir e, aparatının üzerinde zıplama gereği duysun. Neyse daha sonra e, bu deney tabii metalurji camiasını derinden sarstı. E, malzeme bilimciler panikledi. Neler oluyor dediler. Ve e, ikinci deneye geçilmek üzere e, bir setup çıkarıldı. İkinci deneyimiz e, elektrikli bir deney olacağı belliydi. Çünkü e, pazarlamacı hanımefendi bir uzatma kablosu, bir duy ve bir ampul çıkardı. Ampul bayağı büyüktü. Yani büyük kuvvetli bir ampul olduğu belliydi. E, daha sonra e, evin elektrikli süpürgesini getirebilir misiniz dedi. Şimdi bu bir kontest daveti gibiydi. Çünkü belli ki bir kıyaslama yapılacak. Tabii biz e, emektar süpürgeyi getirdiler içeriden. E, şey bu e, normal bildiğimiz, şimdi marka vermeyeyim hani şey olacak olmasın, o markayı kötülüyormuş gibi olmasın ama eski bir işte süpürge, torbalı falan geleneksel bir elektrikli süpürge. Neyse getirdiler. Garibim o da böyle boynu bükük <laughs> abi falan diye geldi işte böyle çaktırmadan. Neyse daha sonra e, şimdi dedi bakın dedi e, size bir şey göstereceğim dedi. Işığı kapattırdı ev sahibine. E, şeyi taktı. Normal evin kendi elektrik süpürgesinin fişini prize taktı. E, daha sonra kendi getirdiği ampulü işte o duya taktı. Duyu da fişe taktı ve ortamda yani karanlık bir odada güçlü bir ampul yanıyor gibi düşünün.
Ve e, evdeki evin kendi elektrik süpürgesinden e, süpürme esnasında çıkan toz zerreciklerini bize gösterdi. Ve yani ışıl ışıldı ortalık. Görmeniz lazım. Biz bir anda dehşete kapıldık. Ha siktir nasıl olur falan. Daha sonra e, elektrikli süpürgenin e, kapatma düğmesine bastı. Sonra temizlik robotuyla aynı yeri süpürmeye başladı ve hiç zerre yoktu. Yani hiçbir toz zerresi gözükmüyordu. Daha sonra işte yine etkileyici bilimsel açıklamalarla işte dedi ki bu toz zerrecikleri ciğerlerimize gidiyormuş. İşte astım hastaları için çok zararlıymış. İşte bilimsel araştırmalarda bunu gösteriyormuş falan filan. Bizi bir etkisi altına aldı yani. Biz e, ev sahibinin şey diye düşündüğünü ben hissettim yani. Vay be, senelerce koynumuzda yılan beslemişiz. Şerefsiz elektrikli süpürge bizi mi zehirliyorsun pezevenk falan gibi düşüncelere gark olduğunu hissettim. Neyse e, daha sonra tabii bu deneyde e, bir şey oldu. E, ışığın açılmasını istediler sonra. E, ışığı açtık. Işığı açınca e, bu sefer halıda iki ayrı yer süpürüldüğü için oralardaki renk farkının analizi yapıldı ve gerçekten temizlik robotu e, halıyı bir e, renk açık renk hale getirmişti. Yani bayağı iyi süpürüyordu. Bunu da gösterdi. Ev sahibi yine elektrikli süpürgeye sinkaflı gözlerle baktı. Temizlik robotu artık mutlak üstünlüğü ele geçirmişti. Evin emektar süpürgesi knockout olmuştu. Karizması yerle bir olmuştu. Belki hayatına yazlıkta kullanılan dandik eşyalar kategorisinde devam edebilirdi. Yeni bir emeklilik kariyeri de onu bekliyor olabilirdi, bilmiyoruz. Ama artık bu deneyde işi yoktu. Bu pazarlama seansında işi yoktu. Artık ortam temizlik robotunundu. Vakit temizlik robotunun gövde gösterisi yapma vaktiydi. Dolayısıyla elektrikli süpürgeyi kaldırdılar. Pazarlamacı hanımefendi yanında getirdiği çantanın içinden ufak şişeler çıkardı. Dedi ki bunlar bizim esanslarımız. İşte bunları ekstra ücret karşılığında alabiliyorsunuz. Evinize hoş kokular yayabiliyorsunuz falan dedi. Daha sonra cam haznenin içindeki suya bir miktar ondan e, kattı. Temizlik robotunu çalıştırdı. Ortam bir anda portakal bahçesi gibi kokmaya başladı. Gerçekten bayağı güzel kokmuştu ve biz de yine etkilenmiştik. Şovun son ayağı geldi. Yine temizlikçi kadın yanında getirdiği büyükçe bir torbayı aldı. E, temizlik robotunun çıkış haznesine o torbayı dayadı. Temizlik robotunu çalıştırdı ve torba bir anda şişmeye başladı. Biz yine böyle aa nasıl olur falan filan, sanki hani bütün gün evde torba şişiriyoruz da böyle bir otomasyon çözüme ihtiyacımız varmış gibi bir anda atladık yani, buna da aa filan diye hayranlıkla olan biteni izledik. Son torba şişirme gösterisinin ardından pazarlama seansı sona erdi. Akrabamız ürünü satın almaya karar verdi ve gece tatlı bir sonla son bulmuş oldu.
Bölümün başında dediğim gibi ben bu gösteriyi iki kez izledim. İkincisi de bizim evde gerçekleşti. Bu sefer İhlas Pazarlama bizim evi aramış. Annem telefonu açmış ve kendilerini davet etmiş. Halbuki annem bu ürünün tanıtımında akrabamızın evinde benimle birlikteydi. Yani o da bu performansı izledi. Ürünün nasıl bir ürün olduğunu da biliyor. Akrabamızda ürün zaten var. Hani istese gidip inceleyebilir ama işte dediğim gibi arkadaşlar bu etkileyici bir performans. Yani bunu tekrar izlemek istemiş sanırım. Neyse daha sonra bizde sözleşildiği üzere yine konu komşu akraba vesaire davet edildi. O akşam geldi ve ben yine heyecanla beklemeye başladım. Ama bu seferki heyecanım hani ürüne olan merakımdan değil. Zaten ürünün nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ee, performansın nasıl bir şey olacağını biliyorum ama yine de işte sanki bir tiyatro oyununu yeniden izleyecek gibi düşünün ya da bir filmi. Ama bir yandan da endişeliydim çünkü kötü bir remake de olabilirdi. Yani e, Kemal Sunal'ın filmlerinin hani Sinan Bengier tarafından yenilen çekilen kötü versiyonları var ya, onun gibi bir şey de olabilir. Ama bakalım göreceğiz diye öyle bekledik. Velhasıl bu sefer e, o abla değil, yakışıklı takım elbiseli böyle janti bir abi geldi pazarlamacı olarak. E, hemen hemen aynı gösteriyi yaptı. Yani o güçlü ışık altında evin emektar süpürgesini rencide etme performansı olsun. İşte o haznenin halının üzerinde üzerinde tepinilmek suretiyle kırılmaya çalışılması olsun. Portakal esansı olsun, torba şişirme olsun. Sanki hepsi bir müfredatın içinde gelmiş gibiydi. Hepsini tek tek tekrar etti yine e, pazarlamacı abimiz. Velhasıl biz de ürünü aldık. Ürünü aldık ama açıkçası dört beş kullanımdan sonra annem hem kullanımının biraz daha zor olduğunu fark etti, hem de birkaç aparatı kırıldı ürünün ve biz bir daha kullanamamaya başladık. Ve temizlik robotu bir hevesle alınıp beş altı kullanımdan sonra bir daha yüzüne bakılmayan eşyalar müzemizin bir parçası haline geldi. Bu değerli parçayı görmek isteyen ziyaretçilerimiz katı meyve sıkacağının karşısına Upshaper'ın soluna bakabilirler.